Çok güzel bir V T R'miz var. Hocamıza teşekkür ediyoruz bu V T R için.
Evet.
E, hocamız e, ekibimizle birlikte buluştu ve her gece uyanıp yemek yiyen uyku hastasına önemli bir test yaptı. Hep birlikte izleyelim.
Hocam merhabalar.
Merhaba Dilara.
Burada bir hasta beyefendimiz var galiba. İsminiz nedir?
Hakan.
Hakan Bey. Bugün buradayız hocam. Peki hastamızın şikayeti nedir?
Ee, genellikle e, akşamları uyuduktan sonra yaklaşık bir saat, bir buçuk saat sonra e, istemsiz olarak e, karnım acıkmasından dolayı diye düşündüğüm e, gece yeme alışkanlığım var. E, ne kadar e, kendimi durdursam da gecenin belirli bir saatlerinde istemsiz bir şekilde mutfağa girip bir şeyler yediğimi hatırlıyorum. Bunu engellemek için de e, akşamları yemekleri e, buzluğa koysak bile gene bu şekilde gece yemek yiyorum. Mutfağı kilitliyoruz. Anahtarı bir şekilde buluyorum. Bulmasam bile kapıyı zorladığımı biliyorum.
Peki geceleri uykunuz sürekli bölünüyor mu?
E, çoğu kez sürekli bölünüyor. Çünkü e, çok yemekten kaynaklı diye düşünüyorum. E, nefesim kesildiğini biliyorum. Gece boğularak uyandığımı da biliyorum. Nefesimi iki üç dakika nefes alamadığımı da biliyorum.
İşin uzmanı olarak size soralım. Nedir bu durum? Nedir bu hastalık?
Yani şimdi Hakan Bey'in anlattığı kadarıyla bakın çok ilginç bir şey söyledi. Diyor ki geceleri kalkıp diyor istemsiz olarak yemek yiyorum diyor. Bu bir. İkincisi daha ziyade seçici değil. Karbonhidrat ağırlıklı besleniyorsunuzdur herhalde, değil mi? Yani gündüz sebze be- be- beslense bile geceleri genelde karbonhidratla yiyor. Sanki bu hastalık psikolojikmiş gibi zannediliyor ve psikolojik tedaviler alınıyor. Ama bu hastalık bir psikolojik hastalık değil. Aslında bu uykuyla ilişkili yeme hastalığı dediğimiz bir hastalık ve bunun tedavi edilmesi gerekiyor. Bunun psikolojiyle hiçbir alakası yoktur.
Peki hocam bu hastalığın tedavisi nedir? Asıl tedavisi?
Bu hastalığın tedavisinde ilaç tedavisi veriyoruz ama ondan önce bu hastalık acaba rüya esnasında mı kalkıp yemek yiyorlar, rüya dışında mı yemek yiyorlar? Bunu anlamamız için kişiye öncelikle uyku testi yapıyoruz. Bir gece boyunca kişiyi uyutuyoruz. Sabaha kadar izliyoruz. Sabah o uyku testini incelediğimizde eğer kişi rüya dediğimiz R E M döneminde yemek yiyorsa tedavisi farklı oluyor. Ama rüya dışında yemek yiyorsa o zaman daha bambaşka bir tedavi veriyoruz.
Evet hocam, şimdi odaya geldik. Ne yapıyoruz aslında?
Polisomnografi dediğimiz uyku testi, yani uykunun çeşitli parametrelerine baktığımız bir test yapıyoruz. Bunun için hastanın çeşitli yerlerine kablolar bağlıyoruz. Şimdi burada göğüs hareketlerini ölçmek için bir kablo bağladık. Karın hareketlerini ölçmek için ayrı bir kablo daha bağladık. Böylece bu kabloları bağlamaya, bağlayacağız bütün vücuduna.
Ayaklara da bağlanır mı?
Tabii ki ayaklarına da bağlayacağız.
Kafaya da.
Özellikle zaten beyin dalgalarını ölçmek için mutlaka beynine de bağlayacağız. Beyin nasıl çalışıyor? Uyku esnasında rüya görüyor mu? Rüyayı nasıl görüyor? Bütün bunları beraberce değerlendiriyor olacağız.
Kaç saat bağlıyoruz hocam?
Yaklaşık saat biz on on bir gibi hastayı bağlıyoruz. Sabah saat yediye kadar devam ediyor. Hastamız yaklaşık olaraktan yedi saat boyunca bizim uyku laboratuvarımızda kaldı. Testin başında da söylediğim gibi e, acaba rüya esnasında mı, rüya dışında mı yemek yiyor diye baktığımız zaman Hakan Bey'in rüya esnasında yemek yediğini gördük. Dolayısıyla rüya esnasında yemek yediğini gördüğümüz için buradaki tedavimiz de öbürüne göre bambaşka oluyor. Ona göre farklı bir tedavi vereceğiz. Ama Hakan Bey'de ekstra bir durum olaraktan uyku apne dediğimiz bir hastalık da çıktı. Uyku esnasında yaklaşık olaraktan bir buçuk dakika boyunca nefesleri kesiliyordu ve gece boyunca yaklaşık yüz elli kere nefesi kesildi ve dolayısıyla beyin yüz elli kere oksijensiz kalmış oldu.
Hocam peki burada neyi görüyoruz?
Şimdi burada gördüğünüz gibi Hakan Bey eşi tarafından çekilmiş videoda gece kalkıyor. Hiç haberi olmaksızın mutfağa gidiyor, görüyorsunuz. Mutfakta yemeğini yiyor. Yemeğini yedikten sonra hızlı bir şekilde geliyor, yatağına dönüyor. Ama bunu yaparken hiçbir haberi yoktur. Eşi tarafından uyurken çekilmiş.
Bu sorunları tetikleyen en önemli faktör nedir hocam?
Bunun sebebi bu özellikle uykuyla ilişkili yeme hastalığı. İnsanlar zannediyorlar ki iki sebepten. Bir, gece ben karbonhidratlı beslendiğim için insülin arttı, şekerim düştü. O yüzden de yemek yiyorum zannediyorlar. Bundan dolayı değil, bu bir. İkincisi psikolojik olduğunu düşünüyorlar. O yüzden de gidip psikoterapi yöntemleri alıyorlar. Bununla da hiç alakası yok. Üç, bu benim alışkanlığım, işte annemden getirdim, babamdan getirdim. Bununla da hiç alakası yoktur.
Hiç yok. Aha.
Esas bunun sebebi özellikle bakın bu Uyuduktan bir saat sonra açığa çıkıyor. Hiç haberleri olmaktan mutfağa gidiyorlar. Mutfakta yemek yiyorlar. Gündüzleri sebze ağırlıklı beslenirken, spor yaparken gece karbonhidratla ve bulabildikleri her şeyi yiyorlar ve kilo almaya başlıyorlar bu sefer. Bu, bu da neyi tetikliyor?
O da neyi tetikliyor?
Direkt yiyip yattığınız için kilo alıyorsunuz ve bunun altında yatan sebep aslında beynin içerisindeki yemek yeme merkezinin anormal elektrik üretiyor olması, sanki bir epilepsi hastası gibi beynin, hani epilepsi hastalarında hareket kısımları anormal elektrik üretir. Bunda da yemek yeme kısmı anormal elektrik ürettiği için kalkıp yemek yiyorlar. Bu ciddi bir hastalık.
yüz elli kez gece uykuda oksijensiz kalıyor dediniz. O beyefendi nezdinde bunu söylediniz ama şimdi böyle bir uyku geçiren kişinin ertesi günü sabah uyandığı hali, gün içerisindeki hali, yani neden bunu anlatmanızı istiyorum?
Evet. Evet.
Uyku apnem var, işte gece nefesimi tutuyormuşum, eşim söyledi, hayata devam. Hayır, yani bunun mutlaka tedavi edilmesi gerektiğini altını çizmek adına tekrar soruyorum. yüz elli kere gece farkında olmadan bir buçuk dakika nefesini tutmak ne demek? Yani nasıl bir e, oksijensiz e, beyinle uyanıyoruz güne?
Toplumda bir kere uyku apnenin sıklığı yüzde on yedi.
Hı hı.
Yani her beş kişiden neredeyse birisinde uyku apne var. Ama baktığınız zaman tanıya, yani şuraya bile soralım, tanıdığınız hiç uyku apneli yoktur. Tanı konmuyor, bu bir. Bu, bu kişilerde gece beyin oksijensiz kalıyor.
E, tanı konmuyor. Hı. Hı hı.
Oksijen sonrasında beyine girdiği için bu sefer oksijen beyni ve bütün organları yakmaya başlıyor. Çünkü oksijen normalde zararlı bir maddedir. Faydalı olduğu kadar zararlı bir maddedir. Dolayısıyla bu zararlı maddeyi vücudunuza soktuğunuz zaman oksijenle su birleşiyor. H iki O iki dediğimiz hidrojen peroksite, yani oksijenli suya dönüşüyor ve vücudunuzun her tarafını yakmaya başlıyor. Uyku apneli hastalarda tansiyon hastalıkları, cinsel fonksiyonlarda azalma, unutkanlıklar meydana geliyor. Dolayısıyla uyku apne çok ciddi, ölümcül bir hastalıktır. Bunun mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Doçent Doktor Nejat ALTINTAŞ hocama bir alkış rica ediyorum.
Çok teşekkür ederim.